Four bras and they all that we call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling.
Merhaba arkadaşlar, ben Auto Gaming'den Ahmet. Bugün sizlerle kasa açılımının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün 6 tane kasa açacağız. Hadi başlayalım. İlk Purple'lardan başlayacağım. Umarım bir Mystical item çıkar artık. Bu arada yeni bir server'a başladık. O serverda base bulursak base basma videosunu çekeceğiz. Bir tane bastık, videosunu çektik ama çok yani hiçbir item çıkmadı. O yüzden koymadık. Son pair. Güzel. Bir tane daha hot açalım. Evet. Açılsana. Evet. Bakalım ne çıktı. Rose Gordon İyi. Güzeldir. Bir tane de kırmızı açalım. Pirata Hat. Güzel. Evet. Bir tane de mavi kasa açalım. Mavi de bayağıdır açmıyorum. O bir çıktı, güzel. Çok da kötü değil canım. Bir tane de ot açalım. Abi Mystical. Aa ne beceri. <laughs> Şaka mısın ya? Abi Mystical geliyordu. Şaka mısın sen ya? Evet, son olarak da bir purple açalım. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Bir Mystical istedik. Çok mu şey istedim be? Bir tane daha mı sonra? Hocam ben daha ne diyeyim, neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.